Yapay zekanın işlerimizi nasıl etkileyeceği, bunu her gün duyuyoruz, değil mi? Ama ya bize anlatılan hikaye resmin sadece küçücük bir parçasıysa? Ya o manşetlerin aslında suyun altında yatan devasa bir gerçeğin, yani bütün ekonomiyi yeniden şekillendirecek bir gücün sadece ucu olduğunu söylesem? Hadi şimdi birlikte o suyun altına dalalım ve buzdağının tamamı neye benziyor onu görelim.
İşte bütün meselenin özü aslında bu. Herkesin gözü Silikon Vadisi'ndeki kodlama, yazılım işlerinde. Ama asıl büyük deprem, gözümüzün önünde olmasına rağmen fark etmediğimiz bir yerde, ülke geneline yayılmış yönetim, finans gibi profesyonel hizmetlerde yaşanıyor. Gördüklerimizle asıl görmemiz gerekenler arasında işte bu kadar büyük bir fark var. Gelin analizimize hikayenin herkesin bildiği, en çok konuştuğu kısmıyla başlayalım. Yani suyun üzerinde bütün heybetiyle duran o tepe noktasıyla.
Bu görünür etkiyi anlamak için şu inanılmaz istatistiğe bir bakın. Yapay zeka sistemleri artık her gün, evet her gün bir milyar satırdan fazla kod yazıyor. Düşünsenize, bu bir insanın binlerce yılda yapabileceği bir iş. E hal böyle olunca teknoloji devleri de işe alım süreçlerini baştan aşağı sorguluyor. Özellikle giriş seviyesi programcı talebini ciddi şekilde azaltıyor. İşte fırtınanın en net gördüğümüz dalgası bu.
Araştırmacılar tam da bu görünür etkiyi ölçmek için bir metrik geliştirmişler. Yüzey endeksi. Bu endeks, yapay zekanın doğrudan tehdit ettiği o çok konuşulan teknoloji işlerinin toplam maaş değerini ölçüyor. Sonuç ne peki? A B D iş piyasasının sadece yüzde iki virgül ikisi. İlk başta kulağa çok da büyük gelmiyor, değil mi? Ama durun, bu sadece başlangıç.
Evet, bu yüzde iki virgül ikilik etki daha çok Washington, Virginia ve Kaliforniya gibi teknoloji merkezlerinde toplanmış durumda. Ama unutmayın, bu ülkedeki toplam iş gücünün sadece küçücük bir bölümü. İşte tam da bu yüzden bu buzdağının sadece suyun üzerindeki parlak, aldatıcı kısmı. Asıl tehlike, asıl hikaye derinlerde, gözlerden çok uzakta yatıyor.
Ve işte şimdi hikayenin en endişe verici kısmına geliyoruz. Yapay zeka çağında ekonomiyi anlamak için kullandığımız o eski pusulalarımız var ya, işte onlar artık tamamen işe yaramaz halde. Sanki kontrol kulesiyle bağlantısı kopmuş bir pilot gibi devasa bir fırtınaya doğru kör bir uçuş yapıyoruz. Peki haberlerde sürekli duyduğumuz, güvendiğimiz o gayri safi yurt içi hasıla veya işsizlik rakamları gibi göstergeler, yapay zekanın yarattığı bu yepyeni ve sarsıcı gerçekliği neden bir türlü yakalayamıyor? Neyi gözden kaçırıyorlar?
Bunun birkaç çok net sebebi var. Birincisi, bu ölçütler hep geçmişe bakıyor, fırtınayı ancak her şey yıkıldıktan sonra dikiz aynasından enkazı izler gibi görüyorlar. İkincisi, bunlar sadece insanların çalıştığı eski tip ekonomiler için tasarlanmıştı. İnsan ve yapay zekanın birlikte çalıştığı yeni iş modellerini ölçmekte aciz kalıyorlar. Ve en önemlisi, suyun altındaki o devasa riskin yüzde beşini bile bize gösteremiyorlar.
Tarih bize bir şeyi çok net gösteriyor. Her büyük ekonomik devrim kendi ölçüm aracını yaratır. Sanayi devriminde bu saat başına üretimdi. İnternet çağında dijital ekonomi hesapları geldi. Şimdi ise insan ve makine zekasının birleştiği bu yeni zeka çağında tamamen yeni bir şeye, beceri odaklı ölçütlere, yani yepyeni bir haritaya ihtiyacımız var.
İşte şimdi bu analizin kalbine, buzdağının o gerçek ve şaşırtıcı boyutunu ortaya çıkaran kritik veriye geliyoruz. Hazır olun. Şu grafikteki zıtlık gerçekten de nefes kesici. Soldaki o küçücük çubuk, gördüğümüz teknoloji sektöründeki yüzde iki virgül ikilik etkiyi gösteriyor. Sağdaki o devasa çubuksa gizli, yani suyun altındaki etki, tam yüzde on bir virgül yedi. Bu, görünür etkinin beş katından bile fazla demek. İşte asıl deprem tam olarak burada yaşanıyor.
Bu yüzde on bir virgül yedilik oranın parasal karşılığı ise akıl almaz bir rakam, tam bir virgül iki trilyon dolar. Peki bu para neyin değeri? Bu rakam, teknoloji sektörü dışındaki beyaz yaka işlerde, finans, yönetim, hukuk gibi yapay zekanın yetenekleriyle doğrudan örtüşen ve potansiyel olarak otomatize edilebilecek becerilerin toplam maaş değeri.
Peki bu buzdağı endeksi tam olarak ne anlama geliyor? Burası çok önemli. Bakın, bu bir iş kaybı kehaneti değil. Aksine, yapay zeka sistemlerinin teknik olarak hangi görevleri yapabildiğini gösteren bir yetenek haritası. Yani insan becerileriyle yapay zeka kabiliyetlerinin nerelerde kesiştiğini, riskin nerede biriktiğini gözler önüne seriyor.
İşin daha da ilginçleştiği yere geldik. Bu gizli etkinin coğrafi dağılımı, bildiğimizi sandığımız her şeyi adeta alt üst ediyor. Bizi hiç beklemediğimiz kör noktalar ve büyük sürprizlerle yüzleştiriyor. Rapordan alınan bu alıntı durumu mükemmel özetliyor. Düşünün, Delaware ve Güney Dakota gibi eyaletler teknoloji üssü Kaliforniya'dan daha yüksek risk taşıyor. Ama nasıl olur? Cevap aslında çok basit. Çünkü asıl risk kod yazan mühendislerde değil, o şirketlerin idari ve finansal operasyonlarını yürüten pozisyonlarda yoğunlaşmış durumda.
İşte uzmanlar bu duruma otomasyon sürprizi diyor. Genellikle teknolojiyle pek anılmayan, imalat ve sanayi odaklı eyaletler var ya, işte onlar aslında fabrikalarını ayakta tutan muhasebe, planlama ve yönetim gibi beyaz yaka rollerinde devasa bir gizli risk barındırıyorlar.
Şu tabloya bir bakın, aradaki uçurumu çok net gösteriyor. Kaliforniya'da görünür riskle gizli risk arasında küçük bir fark varken, Tennessee'ye geldiğimizde gizli risk, görünür riskin neredeyse on katına çıkıyor. Bu durum sadece politika yapıcıların değil, aslında hepimizin ne kadar büyük bir kör noktaya sahip olabileceğini kanıtlıyor.
Peki bütün bu veriler bizi bir karamsarlığa mı itmeli? Kesinlikle hayır. Bu rakamlar kaçınılmaz bir sonu değil, önümüzdeki yolu aydınlatan bir aracı, bir haritayı temsil ediyor. Bu bir kader yazısı değil, bir yol haritası.
Tekrar ve çok net bir şekilde vurgulamak istiyorum, buzdağı endeksi kaç kişinin işsiz kalacağını söyleyen bir kehanet değil. Şöyle düşünün, bir deprem risk haritası sarsıntının tam olarak ne zaman olacağını söylemez ama hangi fay hatlarının en tehlikeli olduğunu gösterir. İşte bu endeks de bize riskin nerede yoğunlaştığını göstererek proaktif, yani önceden önlem alarak hayat kurtaran bir planlama yapma imkanı veriyor.
Bu harita aslında hem yöneticiler hem de politika yapıcılar için üç adımlık bir yol gösteriyor. İlk adım, riskleri görmek için mevcut durumu dürüstçe değerlendir. İkinci adım, yapay zekayı bir tehdit değil, iş gücünü daha da güçlendirecek bir müttefik olarak kullanabileceğin fırsatları yakala ve son olarak bu yeni gerçekliğe uyum sağlamak için eğitim ve altyapı yatırımlarını cesurca yeniden düzenle.
Sonuç olarak artık elimizde gizli risklerin ve fırsatların bir haritası var. O kör uçuşu yapmak zorunda değiliz. Fırtına yaklaşıyor, evet, ama pusulamız da elimizde. Şimdi asıl soru şu: bu haritayı kullanıp kendimize yeni bir rota çizecek kadar cesur muyuz, yoksa öylece bekleyip değişimin bizi yutmasına izin mi vereceğiz? Bu kararı vermek tamamen bize kalmış.